Merhabalar, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda 9.0.62 sürümüyle beraber desteklenen Mamul Ana Grup Kayıtları ekranında çoklu referans kodu seçim özelliğinden bahsedeceğim. Güncel sürümle beraber maliyet muhasebesi modülü altında yer alan Mamul Ana Grup Kayıtları ekranındaki referans kodu sahası için çoklu seçim desteği sağlanmıştır. Bu sayede herhangi bir mamul ana grup kaydı için belirlenen giderlerin birden fazla referans koduna ait bir şekilde hesaba katılması sağlanabilecektir. Örneğin burada örnek olarak belirlediğimiz mamul ana grup kaydı için işçilik hesabının 720 004 001 şeklinde olduğu görülmektedir. Referans kodu sahasında yanındaki rehbere tıkladığımızda artık bu bölümde çoklu seçim şeklinde bir referans kodunun geldiği görülecektir. Burada istediğimiz kadar referans kodunu çoklu şekilde seçebilmek mümkündür. Örneğin ref 100 ve ref 200 şeklinde iki tane referans kodunu seçip kaydı tamamlayabiliriz. Bu şu anlama gelmektedir. İlgili mamul ana grup kaydı için işçilik hesabı ile ilgili giderler hesaplanırken 720 004 001 hesabının ref 100 ve ref 200 referans koduna ait giderlerinin, bakiyelerinin daha doğrusu toplamı alınarak maliyet hesabına katılacaktır. Bu şekilde birden fazla referans kodu seçilerek maliyet hesaplamasına bunların toplanarak katılması ve bu şekilde hesabın oluşturulması sağlanabilir. Burada basit bir örnek üzerinden gittiğimizi düşünürsek, ilgili ana grup altında tek bir mamul grup kodu kaydı olduğunu düşünelim. Bu da ref M1 olsun. Ref M1 ürünü ref kod test 2 mamul ana grup kaydı altında bulunsun ve bu mamul ana grup kaydı için de biraz önce belirlediğimiz gibi referans kodlarını çoklu bir şekilde ref 100 ve ref 200 olarak seçmiş olalım. İlgili mamul ana grup kaydındaki işçilik gideri için belirlenen hesap koduna ait giderlerin de basit bir YMY fişinde bu şekilde girildiğini düşünelim. Burada gördüğünüz gibi referans 100 için 400 lira, referans 200 için de 1000 liralık bir gider kaydı girildiği görülmektedir. Haliyle biz mamul ana grup kaydı ekranında referans 100 ve referans 200'ü seçtiğimiz için 400 artı 1000 liradan 1400 liralık bir işçilik giderinin maliyet muhasebesi hesabında ürüne dağıtılmasını beklemekteyiz.
Bu şartlar altında maliyet hesaplatma işlemi çalıştırdığımızı düşünürsek çıkan sonuçları bu haliyle inceleyelim. Maliyet hesaplatma işlemini çalıştırdıktan sonra maliyet bilgi girişi ekranında incelediğimiz mamul grup kodu ref M1, ref M1'e bakalım. Ref M1 için 1400 liralık bir işçilik giderinin gelmesini bekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi işçilik gideri 1400 lira olarak gelmektedir. Bu sayede mamul ana grup kayıtları ekranında birden fazla referans kodunu seçerek bu referans kodlarına dair toplu bir şekilde, kümüle bir şekilde genel üretim giderlerinin ilgili ana grup altındaki ürünlere dağıtılmasını sağlayabilmek mümkün hale gelmiştir. Yapılan bu geliştirmeyle beraber maliyet muhasebesi süreçlerinizde daha esnek bir şekilde uyarlamalar yapabileceksiniz. Teşekkürler.